Hem iyi hem kötü yani arada bir yerde ama dur bakalım ama Gwen yani Gwen bence seviye aldıkça güçlenen bir şampiyon.
Aynen ben de. <laughs>
Jackson bence kuvvetlendirmişler. Mesela biliyorsun Jax genelde 8, 9, 10'da böyle kendine gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Gwen de böyle 13 dedi mi hop dur bakalım ben de buradayım <laughs> deyip hani silahı falan çekiyor yani kılıcını artık makasını her neyse.
Jax öyle çok yenmiyor bence. Ben de mesela Gwen'i görünce benim en iyi seçimim Jayce.
Genel toplamda hangi tarafı daha çok beğendiniz? Bayağı ilginç bir kompozisyon yaptı Galatasaray. Ben bayramdan acaba o beklenen güçle çıktılar mı diye bir meraklıyım şu an.
NASR ESPORTS kompozisyonu çok iyi.
Fire Rain transferi de biraz Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırdı tabii duyurulduğunda. Şimdi orta koridora bir baskın gelecek. Tam Fire Rain'den övgü dolu sözlerle bahsederken acaba düşecek mi burada? Güzel gasp etti Lissandra ultisine, bitkinlik var üzerinde. İyi bir sıçra, Fire Rain çıktı buradan. Yani çok zor bir yerden çıktı Fire Rain.
Lissandra ultisinden müthiş destek aldı. Canını da çok ciddi yeniledi o sayede.
Ya sıçrayı da son ana kadar bekletti orada.
Evet.
Zergsting de iyi yetişti. Hala şifası da vardı Zergsting'in. Şimdi Zergsting yerine mıhlayacak ama o Chieftain'ın klonu. Yalnız Fire Rain yemlendi mi acaba, orada ilk kan dökülüyor. Flash'i çok iyi buldu. Bir an için klona mı odaklanacak diye düşündüm ama onun hedefi Flashy'ydi orada ve ilk kanla başlıyor ilk başına Fire Rain.
Ve ilk kanı alan Fire Rain içinde hayat çok daha kolaylaştı şimdi tabii.
Şimdi skorda orada ilmek ilmek kullanılıyor. Chieftain buraya yaklaşıyor.
Şimdi geldi.
Crazy iyi basar bıraktı Bong'un üzerine ama Chieftain geldikten sonra
Nehir'de alamet etrafında çok çok daha ciddi bir şey var. Bu arada Fire Rain Wukong ultisini gasp etmiş ki ondan bayağı verim alabilir. Wukong'un başı derde.
Crazy Bong'u atacak arka tarafa. Mojito da geldi buraya. Bong çok rahat bir skor oldu ama ya bu takası neden istedi Crazy ile orada? Ve alamet de rahatlıkla alacak Galatasaray. İlk alamet.
Sadece skor değil, otomatikman alamet demek bu.
Bulduğu boşlukta Ejder'e başladı. Dakika 11'de ilk Ejder, Bulut Ejder'i Galatasaray'ın hanesine yazılacak. Ve alt koridorda da öne çıkmanın riskli olduğundan haberdar Andriel. Zergs'ün ikilisi dönüp Gromp alıyorlar. İlk kule Crazy tarafından alındı.
2000 altın var, özür dilerim.
Bu arada orta koridorda benzer bir savaş. Şimdi Fire Burgaç'ı gasp etti. Son anda bir kronometre Bollu hayatta. Ve Chieftain Fire Rain alıyor. Bollu da burada ses dalgasına düşüyor.
Ama Bolu düşecek.
O yüzden devamında Mojito'nun ses dalgası skoru almak için yeterli oldu ve ikinci ejder.
Bu arada Galatasaray ikinci ejderi de aldı.
3 galibiyet olan bir Galatasaray'ı karşılaştırdığımızda en azından istatistiki olarak baktığımızda gerçekten muazzam başlangıç.
Olağanüstü başlangıç ama çok ciddi fark da açamadılar. Onu da söylemek lazım. 2000 altın.
Ve 40 saniye kaldı Okyanus Ejder'ine. Crazy buraya doğru yönelmeye başladı bile. Mojito Ejder öncesinde Şöyle bir rakibin üzerine gitti ama fazla saralan taraf kendisi. Burayı denemeye devam ediyor Mojito. Bir sıçra tekme atmak istedi. Mojito düşmedi. Son anda bir kronometre.
Kronometre.
Bir vurgaçlar kullanıyor. Chieftain oradan uzaklaşacak. Ve buraya kadar altın alan bir Bong var. Şimdi Crazy de dahil oldu savaşa.
Bong acayip bir yere geldi.
İyi bir bitkinlik Bong'un üzerine. Ve Andariel düşüyor. Arka taraftan gelen bir Bolulu. Çok iyi yakaladı orada rakiplerini. Fire Rain çıkıyor sıçrayla ama. 3'e 1 bir değişim var. Ve kolay bir ejder olacak gibi görünüyor. Bolulu denedi. Ama yakalayamadı Zergsting'i.
Ya Mojito burada takip ediyor ama kendi başını belaya sokuyor biraz.
Ya Mojito tekme sıçra değil de sıçra tekme denemek istemiş herhalde. O yok, direkt totemle denemek istemiş, sıçrası yokmuş. Biraz ayrılmış durumda Galatasaray oyuncuları ama flank pozisyonunda seven isimler var.
Mojito çok iyi bir açıda.
<clears throat> Şimdi Bonk Mojito'yu bulmak için oraya çıktı. Ve Mojito tekmesi kullanmak durumunda kalabilir. Takım arkadaşları yaklaştı buraya. 4700 canlı ejder. Şimdi tekmeyi kullandı. Bong'un üzerine odaklanıyorlar. Bong'dan gelen bir kronometre var. Bollu geldi. İyi bir Senna ultisi. Andariel'in canı çok az. Son anda bir kronometre. Ejder'i bitiren bir Ellam var. Andariel sıçrayla uzaklaştı. Chieftain'a yetecek Masar. Buraya kadar altını geliyor. Ve buraya kadar altını Zergsting'de. İki ormancı takaslandı burada. Ama Ejder NASR Esports'ta yalnız orta koridor ikinci kulesi sinyalleniyor. Galatasaray adına tercih edilecek de bir takas ve Baron'u çok hızlı alırlar yalnız. Silahlar uygun değil. Bu arada yakalan bir Zergsting var. Sıçrası var Zergsting'in, bakalım kaçabilecek mi?
Hayır.
Hayır diyor orada Ellam. Ve skoru bulmayı başardı. Buraya kadar dedi. Zergsting'den bir totem geliyor. Buraya çok uzak Mojito.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı Baron.
Bir takas olacak. Baron'la Ejder takaslandı. Ama burada ya Ejder alacak kişi Mojito değil.
Ejder'i sadece Jace'i bırakabilirlerdi.
Fire Rain de olabilirdi. Ama bir okyanus ruhu avantajı var Galatasaray'ın ve NASR Esports'un da 2 dakika boyunca hala baron güçlendirmeleri üzerinde. Chieftain mavi güçlendirmeyi aldı. Şimdi araya giren Bollu var. İyi bir tekme. Ama kurtarmak için yeterli olacak mı Crazy? Bu sorunun cevabı hayır.
Crazy düştü.
Arka tarafta Fire Rain de Bollu yakalamıştı. 1'e 4 pozisyonda Zonya'sı kullanıyor.
Kim kimi yakaladı?
Fire Rain'in sıçrası var. Ama buradan ona çıkış yok. Buraya kadar diyor Ellam. Ve bir skorda Bonk bulmayı başardı. Bir anda dağıldı Galatasaray.
Bir anda dağıldı ve oyunu bitirebilecek süre var mı?
İnhibitör kulesi düştü.
Bitiyor.
İnhibitör düştü. Nexus kulelerine odaklanıyorlar. Ölüm sürelerine bakıyorum. 20 saniye var daha. Ön tarafta Mojito'nun üzerine bir hamle. Mojito düştü. Andariel de düşecek.
Evet işte.
Ve 35 dakikanın sonucunda takım savaşının ardından oyunu noktalıyor NASR ESPORTS. Yenilmez olarak yoluna devam ediyorlar ama Galatasaray bir acaba dedirtti.
Dedirtti ve Galatasaray açısından da kazanamamış olmalarına rağmen yeni dönemin çok iyi başladığını söyleyebiliriz.